Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, Ehli sünnetin en önemli topluma verdiği zarar insanların vaktini çalmasıdır. Zamanını çalması. Ve bize verilen en önemli nimetlerden birisidir. Zaman. Zaman bizim elimize verilen en güzel fırsat, en önemli fırsat ve büyük bir nimettir. Sağlık gibidir. Zamanın var. Bir şeyleri yapmak için, bir şeyleri düzeltmek için sana zaman verilmiş, süre verilmiş. Ama ehli sünnetin, Buhari ümmeti, Müslim'in ümmeti, Kutubu Sitte ümmeti ne yapıyor? Zamanınızı öldürüyorlar. Zaman katili. Peki bu zaman katilleri bunu nasıl yapıyor? Çok basit. Mesela hadisleri kullanıyorlar. Diyorlar ki, Cuma günü sabah namazından Cuma namazına kadar mescitte kalana şu kadar sevap. Sabah namazından Cuma namazına kadar mescitte kalıyorsun. Üreten değil, yetiştiren değil, imalat yapan değil. Mescitte akşam namazından yatsı namazına kadar bekliyorsun. Ya da öğle namazından ilkindi namazına kadar bekliyorsun. Arkadaşlar zehire bakın, zehire. Hileye bakın, hileye. En önemli nimetinizi, zamanınızı elinizden alıyorlar. Eğer siz camiye gidip de iki namaz arası camide beklemiyorsanız, o zaman sizi uyduruk iftiralar ile evinizde ya da başka yerdeyken sizin zamanınızı size verdikleri derslerle çalıyorlar. 3000 tane şunu söyleyeceksin, 5000 tane bunu söyleyeceksin. Gitti. Gitti. O bizim için bir şeyler yapabilmemiz için, aktif ve iyi bir insan olabilmemiz için elimizdeki en önemli nimet olan zaman çalındı. Bunlar zaman katili ve bunu bilerek yapıyorlar. Uyuşturuyorlar. 3000 tane bunu diyeceksin, 5000 tane bunu diyeceksin, 100 kere şunu okuyacaksın, 200 kere bunu okuyacaksın. Fiş çekildi. Dünya ile işin kalmadı. Bakın bunların rabıtaları var mesela. Adam gidiyor, adı rabıta. Oturuyor. Yani böyle namazdaki son oturuş gibi oturuyor. Kafasına beyaz bir çarşafı çekiyor ve çarşafın altında saatlerce kalıyor. Rabıta.
Zaman düşmanlarının zamanı böyle öldürmeleri onlar için maalesef bir övünç kaynağı. Adamlar bir de bununla övünüyorlar. Nasıl bir problem olduğunu anlamanız lazım. Hiçbir şeyi üretmiyor. Ellerinde nasır yok. Ellerinde ter yok. Dizlerinde yorgunluk yok. Adam oturuyor oraya. Rabıta yapıyor. Yani ne diyorlar ona? Trans haline geçiyor. Beyinden beyine akış yapıyor yani. Öyle böyle o havayı yakalamaya çalışıyor. Saatleri gidiyor adamlar. Saatleri, günleri. Ve bu zaman düşmanları bunu o kadar da övünerek yapıyorlar ki. Netice ne biliyor musunuz? Netice herhangi bir caminin çay ocağına gidin, oradaki ihtiyarlarla konuşun. Ne derler biliyor musunuz? Anadolu'da yaşlarımızın ortak cümlesidir. İşte geldik gidiyoruz. Biz bir halt anlamadık bu dünyada. Halt yerine siz uygun şeyleri de koyabilirsiniz. Yöreye göre. Niye bir şey anlamadınız? Bir şey anlamadıysanız sebebi ne biliyor musunuz? O üçgen var ya üçgen. Böyle cami, yemek, yatak. Cami, yemek, yatak. Ye, yat, namaz kıl, ye, yat, namaz kıl, ye, yat, namaz kıl. Bitti. Arkasından da torunları ne diyor? Dedem çok mükemmel bir Müslümandı. Alnı secdeden kalkmazdı. Namazına namaz katardı. Vay be. Ne güzel dedeymiş ya. Ne kadar güzel dedeymiş. Maalesef arkadaşlar işte bu dedelerin torunları da aynı tempoyla peşinden gidiyor. Halen daha övünüyorlar. Halen daha övünüyorlar. Öldürdükleri zamanla övünüyorlar. Katlettikleri, boşa harcadıkları zamanla övünüyorlar. O dersler, yani tarikatların verdiği dersler, hayatlarının en verimli zamanlarının en verimli dakikalarını söküp alıyor. Ders dediğim keşke hakikaten okusalar can feda. Eğer okusalar okudukları onları hayatın içine atar. Ben bir kitap okudum, gece eve gelemiyorum ya. Siz nasıl kitap okuyorsunuz da sizin sosyal hayatınızın içinden sizin saatlerinizi almıyor. Sizi aktif yapmıyor, size bir şeyler yaptırmıyor. Eğer okuduğunuz kitap sosyal hayatın içinden sizin saatlerinizi almıyorsa, sizin dakikalarınızı almıyorsa okuduğunuz kitapta bir problem vardır.
En azından o kitap sizin birkaç dakikanızı almanız lazım. Okuyun astronomi, astroloji okuyun. Ya bir geceliğin çık bir yıldızlara bak ya. Bir teleskop görürsen 2 lira at da bir bak. Ya da temiz, aydınlık bir havada, bir Anadolu şehrinde yıldızları seyret. Bir şeyleri görmeye çalış, bir emek ver. Adam okuyor ama sosyal hayatında adamın bir dakikasını bile almıyor. O zaman niye okuyorsun? Okudun mu? Git birilerine anlat. İş yerinde anlat, çarşıda pazarda anlat. Ben okudum kardeşim, gelsin de bir sohbet edelim de. Okuduklarımı sana anlatayım da bir çay söyle. Adam okuyor, herkes ne kadar büyük adam olduğunu söylüyor. Adam halen okuyor. Peki ne zaman aktaracaksın? Ne zaman anlatacaksın? Ne zaman söyleyeceksin? Okuyup da anlatmayanlara söylüyor. Bir de okuduktan sonra parayla anlatanlar var. O normal. Adam zaten onun için okumuş. Adam anlatırken para kazanmak için okumuş. O da normal. Evet arkadaşlar, şimdi zaman düşmanının videosuna geliyoruz. Zamana iltifat eden zaman düşmanları. Şimdi bakın, videonun konusu zaman israfı ve adamların hayatı zamanı boşa harcamakla geçiyor. Öyle bir Allah dostu var ki Beyazıt-ı Bestami Hazretleri mağaraya kapandı, inzivaya çekildi, 30 yıl şehire inmedi. Ne yaptı? 30 sene mağarada ne yaptı? Allah'a kulluk etti, öyle mi? Hiç kimseye zerre faydası olmayan bir mağaraya kapanacaksın. 30 yıl, 20 yıl, 10 yıl neyse. Rivayetler öyle. 63 yaşında mağaraya girmiş. Demiş Resul 63'ünde öldü. Sünnet gereği bundan sonrasını yaşamak bize haramdır. İntihar da edemiyor. Gidiyor 63 yaşından sonra mağaraya çekiliyor. Daha da mağarada 30 yıl daha yaşıyor. Kendi hikayeleri. İnandığımdan söylemiyorum. Şimdi bakın. Buyurun zaman düşmanını hep beraber dinleyelim.
Diyecek. Ebu Cehil diyecek demiyor bak. Firavun diyecek demiyor Peygamberimiz. Ya en çok Müslüman olduğu halde kendisi vaktini boşa geçirenler.
Evet.
اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Lağiv boş laflar, boş işlerle meşgul olan adamlar. Zaman israfı, israf. İnnehu la yuhibbul musrifin. Allah diyor ki israf edenleri hiç sevmem. Hiç sevmem diyor Cenab-ı Hak. İsraf edeni asla sevmem. Peygamberimiz ne diyor biliyor musunuz?
Evet.
Mahşer günü diyor günahları en çok olan kimse zümre şunlardır diyor. En çok günahı olan. İçki içmemiş, zina etmemiş, hırsızlık yapmamış, adam öldürmemiş. Ya ne yapmış? En çok günahkar olmuş. Allah Allah. Nasıl olur hocam? Ya ben söylemiyorum, peygamber söylüyor. En çok günahkar olan insan da en çok diyecek ki pişmanım ya Rab, nedamet duyuyorum, nadim oldum.
Beni dünyaya geri gönder diyecekler. En çok bunlar diyecek. Ebu Cehil diyecek demiyor bak. Firavun diyecek demiyor Peygamberimiz. Ya en çok Müslüman olduğu halde kendisi vaktini boşa geçirenler. اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Lağiv boş laflar.
Duydunuz mu arkadaşlar? Zamanını boşa geçirenler bu gördüğünüz zat-ı muhtereme göre Firavundan kötü durumda. Kendisi söylüyor. Niye? Zamanı boşa geçirmiş, Firavundan kötü durumda. Arkadaşlar hakikaten bu adamların durumu çok vahim. Şimdi bu adamların sohbetinin konusu zamanı boşa geçirmekse en büyük günah zamanı boşa geçirmektir. Ama sohbetin konusu zina ise en büyük günah zinadır. Ama sohbetin konu faiz ise en büyük günah faizdir. Ne kadar ilginç değil mi? Sohbetin konusu neyse en büyük, en büyük, en büyük her zaman odur. Allah'tan korkmazlar. Riba için Allah'a ve Resulüne savaş açmaktır diyor. Allah'a ve Resulüne savaş açmak gibi itham edilen bir günah varken boşa zaman harcamış, en büyük günahmış. Bunların hakikaten en büyük özelliklerinden birisi bu arkadaşlar. Konu basit, düşünme metodu. Mesela bir yere sohbete gittiniz, adamları dinliyor musunuz? Ne dinlediğiniz önemli değil. Lütfen şunu anlayın. Sohbetin konusu ne? Hoca bugün işte örneğin oruçtan anlatacak. Bitti. O gece orada en önemli ibadet oruçtur. En önemli oruçtur. Hayır, gittiniz sohbete konu namaz. Bitti. En önemli ibadet namazdır. En önemlisi odur. Bakın bunların en büyüğü sohbete göre değişir. En sevabı sohbete göre değişir. En büyük günah sohbete göre değişir. En büyük suç, en büyük haram hepsi sohbete göre değişir. Hem iyi yönde hem kötü yönde. Size bir hikaye anlatır. Resul'e selam vermek yeter. Resul'e selam vermiş. Yerler ve gökler kadar günah olsa silindi. Bu kadar. Ama artık siz bunları yemeyin. Lütfen farkına varın. Artık uyanmamız lazım. Adam gözünü kapatıyor büyük hoca ve gözünü açmadan anlatıyor bunlar. Bir de bunların bu böyle bir özellikleri var. Şeydir, gözlerini açmadan böyle sohbet vaaz veren bunların şeyleri var. Ne diyorlar? Örfleri mi? Yoksa ananeleri mi? Bir şey var. Ben ilk defa Rami'de sanayinin Nur Mescidi diye bir Nur Camii vardı sanayide, Rami'de, İstanbul'da. Oraya o Nur Mescidi'ne gittik Ramazan günü. Hocaya soru soracağız. Beni aldılar götürdüler. Dediler hocayla konuş da görelim. Bir meydan okuma meselesi vardı. Gittik neyse adam akşam namazıyla yatsı namazı arasında hiç gözünü açmadı. Ama sohbet veriyor. Ben ama zannettim. Sonra gözünü açtı. Sohbet bitti. Ama değilmiş.
Buyurun dediler, sorun. Ben de namazın sesini sordum. İsra 110 dedim. Namazın sesini kısmayın diyor. Siz dedim akşam namazının son rekatını, yatsının farzının son iki rekatını sessiz kıldınız. Niçin dedim. O da dedi ki Resul öyle kıldığı için. Dedim Resul dedim Kur'an'a aykırı namaz kılar mı? Hayır kılmaz dedi. Dedim ayet dedim bakın dedim sesini kısmayın diyor. Ver bakayım dedi. Açtı ayeti. Kendisi Arapçasını okudu. Mırıldandı. Tekrar etti. Evet dedi. Allah dedi sesini kısmayın diyor dedi. Peki dedim siz neden kısıyorsunuz? Resul öyle kıldığı için kısıyoruz dedi. Peki dedim Resul Kur'an'a aykırı namaz kılar mı? Hayır, Resul Kur'an'a aykırı namaz kılmaz. Peki dedim siz neden sessiz namaz kıldınız? Resul öyle kıldığı için kıldım. Ayet dedim namazın sesini kısmayın diyor dedim. Evet ayet namazın sesini kısmıyor diyor. Peki dedim neden dedim sessiz namaz kıldınız? Dedi ki peygamber öyle kıldığı için sessiz kıldı. Arkadaşlar yani ne derdimi anlatabiliyor muyum bilmiyorum ama bu yaşadığımı en yakın imamdan test edebilirsiniz. Aynısını yaşayacaksınız. Aynısını yaşayacaksınız, deneyin. Gidin hocayla konuşun. Aynısını yaşayacaksınız. Neden peki? Siz 2 kere 2 diyorsunuz da karşınızdaki bu cübbeli neden 4 diyemiyor? Sebebi şu. Hakikati anlamayı hak etmiyorlar. Yaşadıkları hayattan dolayı hakikati anlamaları mümkün değil. Dinden para kazanıyorlar ya da başka problemler var. Ama bir insan bu kadar basit bir şey anlamıyorsa kulağında ağırlık, gözlerinde perde vardır. Allah söylüyor. Onun için anlayamazlar diyor. Sizin için çok basit bir ayet, onlar için anlaşılmaz bir paradoks haline geliyor. Onun için lütfen kalabalıklardan etkilenmeyin. Aklınızı kullanın, düşünün. Kur'an'ı ana dilinizde okuyun. Allah Türkçe biliyor. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.